Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Yüzyılı'nın Emektarları programında konuştu. Emeklileri yük olarak görmediklerini vurgulayan Erdoğan, enflasyona ezdirmeye vaadimizin sonuna kadar, enflasyona ezdirmeme vaadimizin sonuna kadar arkasındayız dedi.
Emeklilerimizi sosyal güvenlik sistemimiz için asla bir yük olarak görmedik, bugün de görmüyoruz. Emeklilerimizin yükünü hafifletmek için samimi gayret gösterdiğimizi de yine en iyi sizler biliyorsunuz. Toplumun tüm kesimleri gibi emeklilerimizi de enflasyona ezdirmeme prensibimize bağlıyız. Bu vaadimizi sonuna kadar arkasındayız.
Emeklileri enflasyona ezdirmeyeceklerini yineledi.
Yıl boyunca yürüttüğümüz çalışmalarla nasıl enflasyonu tek haneye biz indirdiysek aynısını yine biz başaracağız.
Alım gücünün artırılacağı sözünü verdi.
Emeklimizi, çalışanımızı, memurumuzu da gözetecek, onların da beklentilerini dikkate alacak, onların huzuru, refahı ve alım gücünün artması için tüm imkanlarımızı seferber edeceğiz.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Yüzyılı'nın Emektarları programında konuştu.
22 yıllık iktidarımızda attığımız adımlarla emekli vatandaşlarımızın daha iyi şartlarda yaşamalarını ve geleceğe güvenle bakmalarını temin ettik. Kendimizi elbette bu iyileştirmelerle sınırlı tutmayacak, emeklilerimiz için daha çok çalışmaya, daha çok hizmet üretmeye devam edeceğiz. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da emeklilerimizi desteklemeyi, onlarla birlikte yol yürümeyi hem de güçlü bir şekilde sürdüreceğiz.